Herkese merhabalar sevgili Oyun Psikoloğu kanalı takipçileri. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle aslında çoğu zaman sorduğunuz ve herkesin kafasında bir soru işareti olan bir oyuncu oyun bilgisayarı mı satın almalı 2021 yılında yoksa Xbox, PlayStation 5 mi satın almalı? Biraz bu konuyu tartışacağız. Hem de bir oyuncunun en minimum alması gereken oyuncu bilgisayarı ne olmalı onu tartışacağız bugün. Şimdiden sizlere şunu da aktaralım. Sizler de kendi fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve orada bir tartışma havası oluşsun. Bu arada videoları ve içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bildirimleri de açalım bir zahmet. Evet arkadaşlar, sıklıkla aslında bunu soruyorsunuz. Özelden de bana yazıyorsunuz. 2021 yılında işte yeni Xbox'lar çıktı, PlayStation 5 çıktı. Bunlara yönelmeli miyim yoksa işte Monster veya işte Asus, Dell gibi oyuncu bilgisayarlarına veya işte Excalibur gibi bir oyuncu bilgisayarı mı almalıyım? Hangisinde daha iyi bir fiyat performans yakalarım gibi sıklıkla sorular soruyorsunuz. Şimdi burada aslında birazcık çok yönlü tartışmak gerekir. Oyun bilgisayarı, yani oyun oynamak için mi bu oyun bilgisayarını alıyorsunuz? Yoksa günümüzde çoğu çizimciler, işte mühendislik okuyan arkadaşlar da oyun bilgisayarlarını tercih ediyor. İşte işlemcisini örnek veriyorum i7 10. nesil işlemciyle tutuyor. Ama arada da oyun oynarım diyor. Taşınabilir olsun diyor tabii ki. O anlamda oyuncu bilgisayarları sıklıkla tercih ediliyor. PlayStation 5 ve Xbox cephesine baktığımızda ise aslında şunu gerçekten söylemek gerekir. Güncel kurla, yani Türkiye'deki şu andaki güncel kurla PlayStation 5'te oyun satın almak böyle artık hayal gibi bir şey oldu. İşte yeni çıkan bir oyuna 570 liralar, 600 liralar veriliyor ve öyle satılıyor bu oyunlar. Tabii kutulu olarak. Bu noktada PlayStation 5'e ben baya baya soğuk duruyorum. Aslında PlayStation 4 kullanıcısıydım ben bu oyun bilgisayarını satın almadan önce. Fakat PlayStation cephesinin, yani Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma yapmaması ısrarla. Bu arada kutulu oyunlardan bahsediyorum. Tabii yine PlayStation'ın kendi store'unda böyle indirimler oluyor. Fakat kutulu oyunlardan ben bahsediyorum. Çünkü kutulu oyunları ben daha çok seviyordum PlayStation'da, işte kitapçığı olsun, hani alalım, böyle biraz dursun vesaire. Ama maalesef onu tamamıyla ortadan kaldırdılar PlayStation 5'e. Çünkü işte bir oyun 600 lira PlayStation 5 cephesinde ve bu gerçekten üzücü.
Şimdi store'dan alalım diyorsunuz. Store'da da aslında fiyatlarda öyle inanılmaz aman aman indirimler olmuyor. Yani 600 liraya satın aldığınız kutulu oyunu store'da atıyorum indirim dönemlerinde 250-300 liraya satın alıyorsunuz. Ve bu da gerçekten insanların cebini yakıyor. Özellikle şu dönemde, pandemi döneminde. Onun için tabii insanlar birazcık daha ülkemizde Xbox bilinmezken, kimsenin Xbox'ı olmazken özellikle 2021 yılında Türkiye'de Xbox satışlarında ve Xbox kullanıcılarında inanılmaz bir artış yaşandı. Bunun en önemli nedeni ise Game Pass. Biliyorsunuz Game Pass'te 100'ün üzerinde oyun var ve bu oyunlara erişebiliyorsunuz. Günden güne yeni oyunlar ekleniyor. Yeni stüdyolar ekleniyor. İşte geçenlerde Bethesda'yı mesela kadrosuna kattı. Ve işte yeni çıkan bir oyunda anlaşması olduğu için Microsoft hemen o oyunu Game Pass'e ekleyebiliyor. Veya işte bir oyunda güncelleme olduğunda veya yeni nesile adaptasyonu sağlandığında Game Pass hemen o oyunu bünyesine alıp belli bir süre orada tutabiliyor ve yeni oyunlar çıktıkça da bizler bu oyunları Game Pass'te görebiliyoruz. Şimdi Xbox ve PS5, yani PlayStation 5 arasında bir kıyaslama yapacaksak kesinlikle benim tavsiyem Xbox olur. Yani özellikle bir 4K'lı televizyonunuz varsa Xbox Series X almanızı tavsiye ediyorum. Yurt dışından daha uyguna temin edebiliyorsunuz bu arada bu cihazları. Amazon üzerinden Xbox Series X modelini ortalama 5500 liraya getirebiliyorsunuz. Üzerine bir de 500 lira ikinci kol koyduğunuzda 6000 liraya güzel 4K'lı bir televizyonunuz da varsa güzel bir Xbox'ınız oluyor ve genellikle bu cihazlarda yanında 3 aylık ücretsiz Game Pass de gelebiliyor. Şimdi Game Pass olayı gerçekten çok cazip. Tabii 4K'lı bir televizyonunuz yoksa, bir monitörünüz varsa, monitörden oynayacaksanız da o zaman Xbox Series X modeline yönelin derim. Hatta bu aralar Xbox Series S, yanlış söylemiş <laughs> olabilirim biraz önce, kusura bakmayın. X ve S bazen karışıyor. 3500-3600 civarlarına düştü Türkiye'de. Yurt dışından alacağınız zaman 2900 civarlarına da alabiliyorsunuz. Her neyse, 4K'lı bir televizyonunuz yoksa, harici bir monitörden oynayacaksanız vesaire, daha küçük ve kullanışlı olması açısından Xbox Series S tavsiye ediyorum. Yine Game Pass'le kullanarak işte 100'ün üzerinde oyun, hatta geçenlerde gördüm ben Football Manager 2021'i de Game Pass'e dahil ettiler en son. Konsol üzerinden de FM'ciler FM'yi oynayabilir. Ben çok merak ediyorum, hiç oynamadım. Bir denk gelirse oynamak istiyorum açıkçası. Çünkü ben de FM oyununu her Türk erkeği gibi sevenlerdenim. Konsolda da ayrı bir güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi gelelim. Şimdi Xbox'la PlayStation 5'i kıyasladık. Burada ben hiçbir şekilde tasarımına bakmıyorum. Başka bir şeyine, performansına, zaten performansları çok yakın. Hatta Series X daha güçlü diyor kullanan arkadaşlar. Kağıt üzerinde de öyle diyebiliyorum. Şimdi Xbox ve PlayStation 5 cephesinde biz Xbox'ı öne çıkardık, ön plana çıkardık. Çünkü tam bir fiyat performans. Burada da konuştuğumuz şey o. Xbox mı, oyuncu bilgisayarı mı? Ben bunu aslında zaman zaman kendime de soruyorum. Ya işte Monster'ı satıp aslında bir Xbox Series X mi alsan? İşte Game Pass var. Zaten bu Gamepad'i aldıktan sonra özellikle işte oyuncu mouse'unu hiç kullanmıyorum veya işte klavyeyi kullanmıyorum. Çünkü buna alıştım ve yani PlayStation kolundan çok çok daha iyi ergonomik bir kol. Böyle de olunca işte uzana uzana oyunumu oynarım falan demeye başladım aslında. Tabii burada şöyle bir dilemma var, yani bir ikilem var. Xbox cephesindeki Game Pass çok cazip. 4K'lı bir televizyonunuz varsa Series X alarak daha uygun bir fiyatta. Çünkü biraz önce ne dedim? İki kollu bir Xbox'ı, Xbox Series X'i hatta yurt dışında tanıdıklarınız varsa daha da uyguna getirebiliyorsunuz. Yani gümrük vergisi vesaire ödemiyorsunuz. Adam Türkiye'ye gelirken yanında getirebiliyor. Çok çok daha uyguna. İşte 4000 liralara falan getiren arkadaşlarım var benim. Öyle bir yol varsa hiç beklemeyin derim ben. Oyuncu bilgisayarı yerine Series X alın. Neden diyeceksiniz? Dün şöyle bir oyuncu bilgisayarlarının fiyatlarına baktım. Biliyorsunuz biraz bir düşüş yaşanmıştı oyuncu bilgisayarlarında. Fakat dün baktığımda işte GeForce GTX 1650'li veya 1600 Ti'li. Çünkü Ti ile 1650 arasında çok bir FPS farkı yok. İşte %5, %10'luk bir performans farkı var. Çünkü Ti versiyonu biraz daha ticari bir versiyon. Bunu sıklıkla ben tekrarlıyorum videolarımda, paylaşımlarımda. Her neyse işte 8 GB RAM'i var. 16 GB da koymamış. i5 10. nesil, işte güncellemiş mesela Acer i5 10. nesil bir bilgisayar. Ya 8500-9000 liralarda. Şimdi kullanıcı buna SSD takacak. 256 GB SSD ile geliyor. Bu yetmeyecek haliyle. SSD takacak, artı bir de 8 GB RAM ilave edecek. Çünkü 8 GB RAM de yetmeyecek yeni nesil oyunlara. Ve bu bilgisayarı yani nereden baksanız 9500 liralara patlayacak kişiye. Şimdi 9500 liraya bir bilgisayar alabilirsiniz, oyuncu bilgisayarı. İşte bu Monster olabilir veya işte diğer markalar olabilir. Ben dün Acer'ın modeli gözüme çarpmıştı. Nitro 5, ona baktım açıkçası. Ve şunu düşündüm ya, gerçekten ben bunu alacağıma Bir şekilde yurt dışından işte Xbox Series X getiririm. Üstüne bir de Türkiye'de televizyon alırım. Ve Game Pass'le beraber çok güzel rahatlıkla oynarım diye düşündüm. Eğer bilgisayar ihtiyacınız yoksa, yani bir ofis bilgisayarınız varsa benim tavsiyem sizlere oyuncu bilgisayarından ziyade Xbox Series X'e yönelmeniz olur. Yani bir oyuncu <laughs> bilgisayarı alacağınız paraya hem televizyon alacaksınız, kaliteli bir televizyon, hem de Xbox Series X satın alacaksınız. <laughs> İki kolla beraber bu arada. İnternet sitelerinde bu arada bakıyorum, Xbox'ın yeni kolları sanırım biraz indirimde 700-800 lira civarına geliyor. Yani o kolu ileride isterseniz bir kolu satabilirsiniz vesaire, böyle bir ticari bir şey de olabilir tabii ki. Şimdi hala hazırda elinde oyuncu bilgisayarı olan arkadaşlar da bazen kararsızlık yaşıyor. Bu arkadaşlar ne yapmalı? Şimdi bu arkadaşlara <laughs> tavsiyem, yani şu anda bir bilgisayarı sattığınızda inanın elinizdeki bilgisayarın daha iyisini alamayacaksınız o paraya. İşte örnek veriyorum, benim bilgisayarın muadili bir bilgisayarınız var. İşte 8000 liraya sattınız diyelim. GTX 1650 var. Refresh sürüm. İşte i7 10. nesil. İşte 512 GB Samsung'un bu arada SSD'si var. Diyelim bu bilgisayarı 8000 liraya sattınız. 8000 liraya böyle bir bilgisayar alamayacaksınız. O yüzden eğer bilgisayar alacaksanız satmayınız bu bilgisayarı. Çünkü oyuncu bilgisayarı tarafında işte Steam olsun, Ubisoft Connect olsun, Epic Games'in kendi launcher'ı olsun, Origin olsun. Şimdi Epic Games öyle bir rüzgar yarattı ki bilgisayar tarafında tüm kullanıcılar tarafından her hafta artık merakla bekleniyor. Yeni oyunlar geliyor. İşte ücretsiz oyunlar sunuyor. Hatta geçenlerde Rage 2'yi sundu. Steam'deki fiyatı 300 TL'lik oyun. Açık dünya oyunu diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Epic'te bedavaya verildi ve böyle böyle bir sürü oyunlar ve beklenilen oyunlarda örnek veriyorum, işte ben mesela Blair Witch'i bekliyordum. Blair Witch de geçenlerde işte yine Epic tarafından verildi ve Epic çok güzel oyunlar veriyor açıkçası. Hatta Metro serisini de Epic son Exodus harici diğer Metro serisinin oyunlarını da verdiler. Hani bu tarafta bilgisayar daha avantajlı oyun tarafında. Niye? Para vermeden zaten Epic Games <laughs> her hafta sizlere oyun verdiği için oradan bir kısıyorsunuz. İşte Game Pass almanıza gerek kalmıyor veya Steam'deki o yıllık indirimlerde çok uygun fiyata işte oyun satın alabiliyorsunuz. O açıdan bilgisayar daha mantıklı geliyor. Ama şunu da söyleyeyim. İşte bu bilgisayarı sattığınızda, bilgisayarı yükseltmeye kalktığınızda ne alacaksınız? İşte, RTX'e yükselteceksiniz artık. RTX ekran kartına. O ekran kartlı bir bilgisayar, işte 6 GB'lık ekran kartına sahip bilgisayarlar da çok feci rakamlarda, yani şu anda 13.000 liraya, 12.500 liraya RTX 2070'ler satılıyor. Sadece Monster değil, diğer modellerde de aynı.
Ve böyle olduğunda da insan şunu diyor ya, ben 12-13 bin liraya bir bilgisayara vereceğime ciddi anlamda giderim bir 4K televizyon alırım ki alabiliyorsunuz. Çok çok kaliteli bir televizyon alırsınız. Artı Xbox Series X de alabiliyorsunuz yanında, iki kollu. Türkiye'den bile satın alsanız daha karlı oluyor arkadaşlar. Ki televizyon ömürlük olur artık, yani 10 yıl 15 yıl kullanırsınız o televizyonu. Öyle olduğunda insan tabii oyuncu bilgisayarından biraz soğuyor. Ama elinde <laughs> halihazırda oyuncu bilgisayarı olan varsa şu anda ben satmasını çok önermem. Sattığında çünkü üstüne para koymadan daha iyisini asla alamayacak veya aynı paraya da alamayacak. Yani 8.000 liraya şu bilgisayarı alamayacaksınız. Siz şu anda da alamıyorsunuz zaten. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sizlerin yorumlarını mutlaka aşağıya bekliyorum. Orada da bir tartışma alanı oluşturmuş olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.